Merhabalar, 2022 Temmuz ayının gezegen hareketlerine ve bizi nasıl etkilediğine bakıyoruz. Ve 28 Temmuz'da Aslan Burcu'ndaki yeni ay bu videonun konusu. Tabii yeni aylar Güneş ve Ay'ın kavuşmasıyla oluşuyor ve kavuşum açıları her zaman başlatmakla ilgili. Ama yeni aylarda başlatmıyoruz. Bir şeylerin başlayacağını ve haritamızda düştüğü alanda temsil ettiği konularla ilgili bir şeyler yapmamız gerektiğini biliyoruz, hissediyoruz. 5 derece Aslan Burcu'nda gerçekleşiyor yeni ay ve haritasında 5 dereceye yakın Aslan, Kova, Boğa ve Akrep burçlarında gezegen ve noktaları olanları güçlü bir şekilde etkileyecek. Aslan yeni ayında tabii Aslan burcu özelliklerini geliştirmemiz gerekiyor. Güneş Aslan burcunda ve Ay da Aslan burcunda isteklerimiz, ihtiyaçlarımız Aslan özelliklerini gösteriyor. Ve Güneş'in hakimiyetinde bir yeni ay, yani Güneş'in sözü geçiyor. Ve Aslan burcunda bir de Merkür var. Dolayısıyla 3 tane gezegen Aslan burcunda yerleştiği için Aslan özellikleri fazlaca vurgulanmış oluyor. Hatta olumsuz tarafıyla Aslan kendi ışığıyla gözleri kamaşabilir bir hale de gelebiliyor. Çünkü Aslan kendi isteklerini, içinden gelen şeyi yapmakla yükümlü bir burç. Buna cesaret etmesi gereken bir burç. İçinden ne geliyorsa onu yapmalı ve sergilemeli, göstermeli, ortaya çıkarmalı. Özünde aklımızda tutmamız gereken bu. Ama dediğim gibi bu kadar aslanla da bazen kendi isteklerimizin en önemlisi olduğunu, dediğim gibi ışığımızla gözümüzün kamaştığını da deneyimleyebiliriz gölge yönüyle. Olumlu tarafıyla da tabii yüreklendirici bir burç, hevesli, lider bir burç, Aslan burcu, sıcakkanlı, içten bir burç, özgüvenli, onurlu, şerefli bir burç. Gölge tarafıyla da diktatör olabiliyor. İlla ki benim isteklerim yapılsın diye zorbalığa da kaçabiliyor. Bu özellikleri abartmaya sebep olacak bir etki daha var. Koç burcundaki Jüpiter üçgen yapıyor yeni aya ve büyütme etkisiyle bu özellikleri abartılı bir şekilde de gösterebileceğimiz anlamına da geliyor. Yeni ay esnasında Merkür-Uranüs karesi etkin. Uranüs Boğa burcunda ve yanında da Mars var. Bu kavuşumu tetikliyor Merkür yeni ay esnasında. Tabii kare açı zorlayıcı bir açı ve Aniliği de temsil ediyor. Aynı zamanda Uranüs aniliği temsil ediyor, krizleri temsil ediyor. Yanındaki Mars'la birlikte ateşleyici bir etki de var. Merkür-Uranüs karesiyle de aslında bu yeni ayda aklımıza gelen fikirlerin orijinal olabileceğini, daha önce aklımızda gelmemiş olan bir şekilde düşünebileceğimizi söyleyebiliriz. Fakat bu fikirleri dediğim gibi illaki benim dediğim şekilde olsun diye dayatabileceğimiz de bir etki var aynı zamanda gökyüzünde. Tabii Mars-Uranüs yaklaşan bir Mars-Uranüs açısı var. Bu da yine kazalarla ilgili, krizlerle ilgili, beklenmedik ani olaylarla ilgili, isyanla ilgili ve sabırsızlıkla ilgili bir açı kalıbı. Aklımızda tuttuğumuz zaman bu özellikleri nasıl yönetebileceğimizi, yani bir şeye başlarken evet kendi isteğimiz, yani bizim içimizde yanan ateşi ortaya koymamız gerekiyor. Ama bunun en önemli, en özel olduğunu düşünmeyip yine de herkesin kendine özgü bir tarafı olduğunu aklımızda tutmamız gerekiyor psikolojik anlamda. Tabii bu gökyüzü bize ortaya çıkacak, yani başlayacağımız şeylerin daha önce deneyimlemediğimiz şeyler olduğunu söylüyor. Bu gökyüzü görünümü sıra dışı, bu hem yaratıcılığımızı kullanmakta bir sıra dışı bir tarz olabilir. Ama isyan ve ani bir şekilde davranmayı da beraberinde getiriyor. Türkiye açısından baktığımız zaman tabii Türkiye açısından önemli çünkü bir harita üzerinden değerlendirmek lazım. Her zaman gökyüzündeki oluşan açıları ve haritamızda bir nokta üzerinden yorum yapmamamız gerekiyor. Bütünsel olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla Türkiye haritasını bildiğimiz için onu değerlendirebiliriz. Ve bu yeni ay bizim 5 derece Akrep Burcu'ndaki güneşimize kare yapıyor. Dolayısıyla güneşin temsil ettiği konularla ilgili bir şeyler hem yapacağız hem de ikinci evimizde gerçekleşiyor. İkinci ev vasıtasıyla bu konular hayata gelecek. Güneş neyi temsil ediyor haritamızda? Üçüncü ev, yani iletişim, medya, ticaret, ulaşım, nakliyat konularını temsil ediyor. İkinci evde halkın parasını temsil ediyor. Yani bizim cebimizle ilgili, bütçemizde bir takım ayarlamalar yapmamız gerektiğini söyleyen bir yeni ay bu. Önümüzdeki ayın gündeminde yine cebimizdeki para, gelir gider dengemiz olacak, harcamalarımız olacak, borçlarımız olacak.
Bunlarla ilgili bir şeyler yapmamız gerekiyor. Aynı zamanda da güneşimizi temsil ettiğine göre de Güneş 3. evimizi, yani az önce bahsettiğim konularda da bir şeyler tekrar gündeme gelecek. Gerçi geçen ay sosyal medya yasakları dile getirilir olmuştu. Belki bu yeni ay ile birlikte bir adım atılacağından bahsedilebilir bu konuyla ilgili somut bir örnek vermek gerekirse. Ve yeni aya üçgen yapan Jüpiter de bizim güneşimize 150'lik yapıyor. Yani güneşimize 150'lik yapması Jüpiter'in ve yeni ay ile bu açının tetiklenmesi, dolayısıyla az önce bahsettiğim konularda dönüştürücü bir etkiye sebep olacak bir takım olaylar yaşanacağını temsil ediyor ve büyütücü etkisi Jüpiter'in ve bunun ses getireceğini, yayılacağını bu haberlerin temsil ediyor. Ve bu Jüpiter de Mars'ımızın karşısında durduğu için de tabii Mars'ın temsil ettiği, yani hazine ile ilgili konularında gene gündemde ve hareketli olduğunu söyleyebiliriz. Ve yeni ay esnasında Merkür-Uranüs karesi bizim Venüs'ümüzü tetikliyor. Ve zaten Uranüs Venüs'ün karşısında duruyordu ve Venüs bizim 5. evimizi, yani alanlar, meydanlar, gençlerle ilgili konuları temsil ediyordu. Eğlence yerleri, gösteri salonları, parklar, rekreasyon alanlarını temsil ediyordu. Dolayısıyla yine bu konular hareketleniyor meydanlarla ilgili. Fakat yeni ay Venüs'e 60 derecelik bir açı yaptığı için yine de bu alanlarda ılıman bir atmosfer olabileceğini söyleyebiliriz. Ve tabii yeni ay 5 derece Aslan Burcu'nda gerçekleşiyor dedik. Öncelikle tabii Aslan Burcu'nda gezegen ve noktaları olanlar, ama bununla birlikte Kova, Akrep ve Boğa burçlarında gezegen ve noktaları olanlar 5 dereceye artı eksi 5 derece yakınlıkta gezegen ve noktaları olanlar güçlü bir şekilde etki alacaklar. Her zaman dediğim gibi bütün olarak yorumlanması gerekiyor haritaların. Umarım gökyüzünden gelen mesajları doğru bir şekilde okuyup hayatımıza olumlu bir şekilde katıp değerlendirebiliriz.